Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Monster Abra A beş versiyon on dokuz nokta iki modeline yakından bakacağız. Bakalım bu ürün bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi tasarımla başlamak istiyorum. Ürünümüz genel olarak plastik malzemeye sahip. Ürünün bütününe baktığımız zaman bu malzemeyle karşılaşabiliyoruz. Ve ürünün kapağına baktığımız zaman da karşımıza Monster logosu çıkıyor. Ama yakın zamanda gördüğümüz o Monster notebooklardaki gibi gri ya da beyaz renge sahip değil. Burası aydınlatmalı. Yani yeşil şekilde yanıyor. Bir oyuncu bilgisayarı olduğunu göz önüne aldığımızda oldukça şık göründüğünü söyleyebilirim. Dışarıdan bakıldığında çok ciddi şekilde agresif duruyor. Bu agresif yapı da benim oyuncu bilgisayarlarında, oyun bilgisayarlarında ciddi şekilde hoşuma gidiyor. Arka taraftan sonra öne gelelim. Ekranımız on beş nokta altı inç büyüklüğünde. Sağ ve sol çerçeveler oldukça ince bir oyun bilgisayarına göre ve üst taraftaki çerçeve ise biraz daha kalın çünkü cihazın kamerası buraya konumlandırılmış durumda. Kamera performansına ilerleyen bölümlerde değiniyor olacağım. Ekrandan sonra aşağı inelim. Burada karşımıza iki farklı buton çıkıyor. Bu butonlardan bir tanesi performans modları arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. Diğer butonumuz da ürünü aktif edebileceğimiz yani on off butonu oluyor. Ve bu butonlardan sonra aşağı doğru indiğimiz zaman ise tam boy bir klavyeyle karşılaşıyoruz. Yani numerik tuşlara da sahibiz. Rahat rahat kontrol yapılabiliyor. Yazı yazması oldukça güzel. Uzun uzun yazı yazdım. Doygunluğu hiç fena değil. Beğendiğimi söylemek istiyorum klavyeyi. Ve bu klavye tek bölgeli aydınlatma desteğine sahip. R G B renkleri bizlere sunabiliyor. Tek bölge ne oluyor? Tek bölge yani tek bir rengi atayabiliyorsunuz. Aynı anda birden fazla renk aktaramıyorsunuz. Diyelim ki şu an yeşil ya, bir sonraki rengi kırmızı yapabilirsiniz, turuncu yapabilirsiniz, mavi yapabilirsiniz ama üçünü aynı anda yapamıyorsunuz. Tek bölgenin olayı bu. Belirtmek istiyorum. Monster Kontrol Merkezi üzerinden de bu aydınlatmaları kendiniz ihtiyacınıza göre özelleştirebilir, modları ayarlayabilirsiniz. Klavye ile alakalı genel olarak görüşlerim bu şekilde. Oldukça iyi bir klavye ortaya çıkmış durumda. Ve klavyeden sonra da aşağı inelim. Neyi görüyoruz? Touchpad'i görüyoruz. Touchpad oldukça akıcı kullanım yapmamızı sağlıyor. Monster Notebook'ların genelinde zaten böyle bir deneyimle karşılaşıyoruz. İlk bir şekilde mouse ihtiyacı doğurmayacaktır oyun oynamadığınız sürece. Yani genel olarak internette kullandığınızda akıcı bir deneyim sunuyor ve her zaman olduğu gibi üç parmak fonksiyonlarını da desteklediğini vurgulamak istiyorum. İdeal bir touchpad yapısı burada bizleri karşılamış oldu. Tasarımla alakalı son olarak ağırlığa değinmek istiyorum. Ürün iki nokta bir kilogramlık bir ağırlığa sahip. Bence ağırlık oldukça iyi bir seviyede. Çünkü bu ürün bir oyun bilgisayarı. Oyun bilgisayarları bildiğiniz üzere normal bilgisayarlarla kıyaslanınca daha ağır oluyor. Özellikle mesela Monster serisine baktığımız zaman Huma serisiyle kıyaslamamak gerekiyor.
e, ağırlık konusunda. Bu ürün ağırlık olarak tabii ki ona fazla olacak. Çünkü içerisindeki donanımlar ve soğutma teknoloji nedeniyle böyle bir ağırlıkla karşılaşmamız fazlasıyla normal. Bence çantanızda da rahat rahat yanınızda taşıyabilirsiniz. Evet, şimdi isterseniz ilk testlerimize geçiş yapalım. İlk testlerimiz ne olacak? Kamera ve klavye testi olacak. Bakalım bu testlerde ürün bizlere neler sunmuş.
Herkese selam. Şu anda bu video kaydını Monster Abra A beş versiyon on dokuz nokta iki üzerinden alıyorum. Cihazın kamera ve mikrofon performansı bu şekilde. Kamerayı aktif şekilde kullanmaya başladığınızda kameranın sol tarafında mavi bir ışık devreye giriyor. Buradan neyi anlıyoruz? Kamera kullanılıyor. Yani güvenlik açısından tereddütünüz varsa bu ışık burada sizlere yardımcı olacaktır. Ek olarak dediğim gibi mikrofon ve kamera performansı bu şekilde.
Testlerimizden sonra sıra geldi giriş çıkış portlarına yakından bakmaya. Hemen sol tarafla başlamak istiyorum. Sol tarafta bizleri bir adet U S B üç nokta bir Gen iki ve kulaklık portu karşılıyor. Arka kısımda ise H D M I iki nokta bir çıkışı, bir adet tip C Gen iki, Ethernet ve güç girişi konumlandırılmış. Ürünün sağ tarafına geldiğimiz zaman ise iki adet U S B üç nokta bir Gen bir portu bizleri karşılıyor. Genel açıdan baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Oldukça yeterli bir giriş çıkış port sayısına sahibiz. Bir notebook olduğunu varsaydığımızda, oyun bilgisayarı olduğunu varsaydığımızda bence bütün işlemlerimiz için yeterli port sayısı bu üründe konumlandırılmış. Ve sıra geldi ekran tarafına. Ekranlar biliyorsunuz oyun bilgisayarlarında önemli konulardan bir tanesi. Çünkü tazeleme hızı ve genel olarak özellikleriyle beraber oyun deneyimini çok güzel bir şekilde bizlere hissettirmesi gerekiyor. Burada bizler on beş nokta altı inç büyüklüğünde bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlüğünde bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu ekran mat I P S bir panele sahip. Ben oyun bilgisayarlarında genel olarak gerçekten mat I P S panelleri çok başarılı buluyorum ki Monster Notebook modellerinin genelinde bu panel türü kullanılıyor. Benim hoşuma gittiğini söylemek istiyorum. Ekran deneyimine gelecek olursak da bu ürünle beraber oyun ve medya tüketimi yapmak çok zevkli özellikle. Renkler konusuna geçtiğimiz zaman ise canlı renkler gördüğümü söylemek istiyorum. Özellikle çok renkli ortamlara girdiğiniz zaman renkleri kolay bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Bu saçma bir görüntü dediğimiz görüntü ortaya çıkmıyor. Keyifli dakikalar geçirmenizi sağlayacak bir ekran var Monster Abra A beş versiyon on dokuz nokta iki modelinde. Eksi noktası ne olabilir? Belki parlaklık değeri daha yüksek olabilirdi. Benim görüşüm bu şekilde. Oyunlara geldiğimiz zaman ise yüksek tazeleme hızı nedeniyle oyun deneyimi kesinlikle daha akıcı hale geliyor. yüz kırk dört hertz'lik bu ekran tazeleme hızı oyunlarda çok daha akıcılık katıyor genel deneyimi. Oyun performansımızı ciddi şekilde etkilediğini düşünüyorum. Ek olarak isterseniz sizler görüntü modlarını yazılım üzerinden kendi keyfiniz olacak şekilde de özelleştirebiliyorsunuz. Monster Kontrol Merkezi'ne gidip görüntüye tıklayıp buradan istediğiniz özelleştirmeyi yapabilirsiniz. Evet, ürünün genel olarak ekran özellikleri bu şekilde. Bence iyi bir ekrana sahibiz. Genel tüketimde de ben memnun kalabildim.
Peki donanımsal tarafta bu ürün bizlere neler sunacak? İlk olarak her zaman olduğu gibi işlemciden bahsetmek istiyorum. Burada bizlerin karşısına Core i beş on iki bin beş yüz H işlemcisi çıkıyor. on nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci dört adet performans ve sekiz adet verimlilik çekirdeğine sahip. Bu işlemci ek olarak kırk beş watt T D P değeriyle bizleri karşılıyor. Alder Lake mimarili bu işlemci düşük enerji tüketimi sayesinde de güçten ayrı olduğunuzda normal kullanımlarda iyi ekran süreleri almanızı sağlayacaktır. Tabii ben cihazla beraber bazı testler de yaptım. Bunlar Cinebench ve üç D Mark testleriydi. Sizler şu an skorları ekranda görüyor olacaksınız. Farklı cihazlarla kıyaslama yapmak isterseniz bu skorları kullanabilirsiniz. Bu skorların oldukça değerli olduğunu vurgulamak istiyorum. Ve bu ürün üçüncü nesil X-Cooling soğutma teknolojisine sahip. Soğutma performansı bildiğiniz üzere oyun bilgisayarlarında bizler için daha önemli. Çünkü içerisindeki donanımlarda daha fazla yararlanıyoruz oyunlarda ve oyunlara girdiğimiz zaman donanımların ısıları da otomatik şekilde yükseliyor. Burada bilgisayarlardaki soğutmalar bizler için de fazla önemli. Ürünle beraber bazı fan testleri yaptık. Bunlar normal mod ve turbo mod olacak şekilde. Şimdi isterseniz bu fanların ses testlerine beraber yakından bakalım. Fan testinden sonra gelelim ekran kartı tarafına. Burada karşımıza Nvidia'nın geliştirmiş olduğu R T X üç bin elli Ti ekran kartı çıkıyor. dört gigabayt G D D R altı belleklere sahip olan bu ekran kartı doksan beş wattlık bir güç tüketebiliyor. Yani bizler burada max performans modeliyle karşılaşıyoruz. Bazı modellerin watt değeri daha düşük olduğu için her üç bin elli Ti aynı performansı veremeyebiliyor. Bu üründe karşımıza çıkan üç bin elli Ti max performans modeli vurgulamak istiyorum. Nvidia bir ekran kartımız var. Ray Tracing desteğimiz var. Yani D L S S gibi, Ray Tracing gibi güzel özelliklerden faydalanabiliyoruz. Hem oyunun grafiklerini daha iyi hale getiriyor hem de performansı ciddi bir şekilde etkiliyor ki D L S S destekli oyun sayısı da her geçen gün artıyor. Ben bu açıdan bakınca Nvidia ekran kartlarının çok mantıklı tercihler olduğunu düşünüyorum. Özellikle mobil ortamda, yani dizüstü bilgisayarlarda. Ekran kartı bu şekilde. Gelelim RAM tarafına. Ürün içerisinde sekiz gigabayt büyüklüğünde bir RAM yer alıyor. Bu RAM'in çalışma frekansı da üç bin iki yüz megahertz. Benim bu bilgisayar alacaklara bir tavsiyem olacak. Eğer bu bilgisayarı alırsanız ek bir şekilde minimum sekiz gigabayt daha RAM yükseltmesi yapın. Yani toplamda on altı gigabaytlık bir RAM'e sahip olun ve bu RAM dual channel olsun. Dual channel single channel'a kıyaslanınca özellikle F P S konusunda Ciddi şekilde fark ettiriyor. Oyun bilgisayarlarında çok önemli olduğunu düşünüyorum. sekiz gigabayt RAM yükseltilince aradaki farkın ne kadar ciddi olduğunu sizler de göreceksiniz. Dediğim gibi eğer bu bilgisayarı satın alırsanız ilerleyen zamanlarda ya da satın aldığınız sırada Monster'ın özelleştirme kısmı üzerinden artı sekiz gigabayt RAM daha ekleyin ve toplamda bu ürüne altmış dört gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz. Vurgulamak istiyorum. Peki Enes, RAM'den sonra nereye girelim? S S D'ye girelim. Ürün içerisinde beş yüz gigabayt büyüklüğünde Crucial P iki M iki S S D bulunuyor. S S D'nin okuma yazma hızları şu an ekranda karşınızda. Oldukça hızlı olduğunu düşünüyorum. Oyunlara bağlanırken, tarayıcıda gezerken, genel kullanım yaparken hızlı, akıcı deneyimler elde etmenizi sağlayacaktır. M iki S D'ler zaten artık bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Evet, ürün genel olarak donanımları bu şekilde. Peki Enes, bu ürün oyun performans konusunda bizlere neler sunacak? Şimdi isterseniz beraber oyun performans testlerimize geçiş yapalım. Ama önemli bir şey vurgulamak istiyorum. Bütün oyun testlerinde turbo modu kullanarak yaptık. Yani turbo fanımız açıktı. Bu şekilde oyun testlerimizi yaptık. Vurgulamak istiyorum. Bazı kullanıcılar bunu merak ediyordu. Şimdi isterseniz oyun testlerimize geçiş yapalım. Oyun testimize geçiş yapıyoruz. İlk oyunumuz Ray Tracing ve D L S S destekli Control oluyor. Bu oyuna baktığımız zaman bizler Ray Tracing yüksek, D L S S'i aktif şekilde kullandık. Ortalama yirmi iki F P S elde edebildim. G P U altmış yedi, C P U ise altmış beş derece seviyelerinde ilerliyordu ki bu oldukça iyi bir soğutma değeri. Medium ayarları geçtiğimiz zaman ise ortalama yetmiş sekiz F P S civarlarında bir F P S'e karşılaşabildim. Bir sonraki oyunumuz Forza Horizon beş. Bizler burada ortalama en yüksek ayarları yapmaya çalıştık. En yüksek F P S'imizde yapmış olduğumuz testte yüz sekiz F P S'i, ortalama altmış beş, en düşükte elli altı F P S elde edebildik. G P U burada altmış beş dereceydi, C P U ise altmış dört dereceydi. Yine belirtmek istiyorum, sizlerin yapacağı özelleştirmelerle birlikte F P S'de yukarılara doğru çıkabilirsiniz. Biz test için ayarlarımızı yüksek ayarlara konumlandırdık. Bir sonraki oyunumuzda P U B G oluyor. P U B G'de ultra ayarlardaydık. G P U yetmiş, C P U ise altmış altı derece seviyelerinde gezdi. En yüksek yüz bir, ortalama yetmiş sekiz, en düşükte altmış üç F P S elde edebildik P U B G'de bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğünde. Bir sonraki oyunumuzda popüler oyunlardan bir tanesi olan C S G O. Ayarlarımızı sizler şu an ekranda görüyor olacaksınız. En yüksek ayarlarda bizler testlerimizi gerçekleştirdik. Ortalama yüz altmış F P S seviyelerinde bir F P S alabildik en yüksek ayarlarda. Sizlerin yapacağı özelleştirmelerle birlikte özellikle C S G O'da grafik çok önemli değil. iki yüz F P S'in üzerine rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Ve geliyoruz yakın zamanda bilgisayara çıkmış olan Spider-Man oyununa yakından bakmaya. Burada D L S S performans modundaydı. Preset ayarlarımız da genel olarak yüksekti ve Ray Tracing kapalıydı. Ortalama otuz dört F P S elde edebildik. Daha sonrasında D L S S performans modundayken genel ayarlarımız düşük ayarlardaydı.
Ray Tracing aktifken ortalama otuz altı F P S elde edebildim. Dedim bir Ray Tracing'i kapatalım, kaç F P S alabileceğiz? Bu sefer de elli dört F P S alabildim. Bu yapmış olduğum test sırasında G P U altmış üç, C P U ise altmış sekiz derece seviyelerini görebildi. Oyun testimiz bu şekildeydi. Performans hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve gelelim hoparlör tarafına. Ürün içerisinde iki adet iki wattlık hoparlör yer alıyor. Ses yüksekliği ortalama düzeylerde, tizleri daha yoğun bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Sizler için bir hoparlör testi de gerçekleştirdik. Şimdi isterseniz hoparlör testimize yakından bakalım.
Been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Hoparlör testimizi yaptığımıza göre gelelim son olarak batarya tarafına. Ürün içerisinde üç hücreli bir pil yapısı bulunuyor. dört bin yüz miliamper büyüklüğünde olan bu batarya kırk altı nokta yetmiş dört watt bölü saat değeriyle bizleri karşılıyor. Şunu söylemek istiyorum. Oyun tüketimi yapacaksanız kesinlikle güçlü kullanım yapmanız gerekiyor. Bu bir gerçek. Yani oyun bilgisayarlarının genelinde zaten yüksek gücü çekebilmesi için bunu kullanmanız lazım. Hem de pil performansı olumsuz bir şekilde etkilenmesin diye. Şimdi içerisindeki işlemci on ikinci nesil bir işlemci. Mobil kullanım yaptığınız zaman, yani prizden uzakta kullanım yaptığınız zaman normal işlemlerde oldukça iyi ekran süreleri alması sağlayacaktır. Ama çok işlem gücü gerektiren uygulamalara girdiğinizde burada işlerde değişiklikler yaşanabilir. Vurgulamak istiyorum. Pil konusu fazlasıyla önemli. Çok fazla merak ediliyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Monster Abra A beş versiyon on dokuz nokta iki modeline yakından bakmış olduk. Sizler bu bilgisayar hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi de yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.